Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu Kerem Bürsin'in komik hallerini sizler için bir araya getirdim. Kerem Bürsin sette çok eğlenceli ve herkesi güldürmeyi başarıyor. Sen Çal Kapımı dizisinin 22. bölüm setinden en güzel kareleri sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Şimdilik ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.